Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1. sezon 8. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tarla yapmayı düşünüyorum. Yani tarlamız olacak inşallah. Yani güzel bir yer istiyorum aslında. Güzel bir yer. Hem şeye yakın. Nasıl buldu oğlum? Tıklıyorum. 1, 2, 3. Bir dakika. 5'e 2 şurası. Şuraya bir su koyacağız. Bir su koyduk. 3, 4. Şuraya 5 koyacağım. 5. Heh. Biliyorsunuz 5'e veriyor. Yani 5'e 5 veriyor. O kadar büyük bir şey gerek var mı? Yok gibi aslında yani. Yani o gerek yok ne olacak yani. Yani küçük şu kadar bir yere diye düşünüyorum bana göre. Bir tane tohum var. Patateslerim var. Şuraya patates şey olsun. Şöyle patates. 3, 1, 2, 3 bloğumda boşluk. Bunu hızlıca aldık. Islandı. 5'e 5 güzel bir alan. Doğum olacak, ben köyden çalıp geleyim mi hatta? Hatta ben köyden çalıp geleyim oğlum. Ben niye köyden çalıp gelemiyorum? Oğlum 2 verdi. Şu bozuk mu oğlum? Yok bozuk değil, tamam doğru. Onlar köyden kaç şey çalıp gelelim. Köydeki buğdayları falan çalacağız. Patates. Karpuz da geldi belki o sefer. Ha, karpuz tohumu vardı o, tamam.
Köylerin var yok her şeyi çaldım. Yani bu köy bana çok lazım olur. Artık lazım olmaz hiç. Üzülmüyorum hatta. Ana oğlum oradan şey doğuyor. Oğlum köye dalacaklar. Lan bu ne? Golemi nerede? Buranın şeyi nerede? Doğuyormuş ya. O köylüleri bunlar yok idi o zaman. Bak belanı versin ya. Yemin ediyorum. Oğlum bir zombi öldürdü. Lan. Köylü kalmıyor memlekette. Golem hiçbir alta yaramıyor yemin ediyorum. Oğlum bebekleri bulmaz ama sana var ya. Sana... Oğlum öl lan. Çok nerede ya? Oğlum kalkın da ben uyuyorum. Böyle bir şey olmaz. Köylü yok ama abi. Neyse. Köylü yok ki. Da bir tek benim hatam olabilir. Bir şey olmaz. Yani bunları niye çalıyorum? Çünkü zaten daha illaki bulacaklardır. Ben alabildiğim böyle. Ya patates olsa sevinirim ama patatesim yok. Patates yok yani. Tamam yeter bu kadar ya. 40 tane tohum yeter. Tarla oldu. Belki bölümde havuz bile, yani havuz yapılabilir o bu bölüm. Bu arada bu ev çok kötü oldu. <laughs> Haklısınız. Daha bir şey bitmedi ama hiç böyle basım gelmiyor. Gidiyor zaten bu ev ya. De belki ya yapmak gerekebilir. Neyse dur. Bu tarlayı ileride bitebilir ama şu an lazım olduğunu düşünmüyorum.
Koyalım artık, tamam. Patatesim var mı? Başka 3 tane daha patates çökmüşüz. Tamam. Yeter bu kadar. Yukarıya çıkıp odun. Bu bari kaynak, en azından kapı yani. Kapı. En azından kapıları. En azından kapı yani. Kötü gözüküyor ya. Yalnız hiç mi odun yok lan? Oğlum hiç mi odun yok? Bayrak var. Bayrak asalım. Yaşasın arkamız falan. Şöyle. Şöyle. Kahverengi. Şeyi kahverengi. Şöyle bayrak. Güzel aslında. Şöyle bir tane giriş hemen. Neyse ben unuttum. Ben odun toplayacaktım. Kapı yapalım en azından yani. Kapım vardı da. Köyleri yine yiyorlar ama golem golem umurumda değil. Ben keseceğim ama golemi. Hiç bu aldı yaramıyor. Orada kötü gözüküyor diye kırdım. Geri koyacağım bunu. Heh, güzel durdu. Odun. Çat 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 çat. Ev için eve gireceğiz. Kapı niye yok mesela? Kapı mesela. Kapı, elektrik kapı. Bir tanecik kapı. Bende var değil mi kapı? Ben vaziyet diye hatırlıyorum. Bir tane varmış. Ama zaten bir tane etmezmiş. İki tane. Bir tane de yok, koymuyor başka. Tamam böyle iyi ya. Tarla. Tarlayı yok. Tarla yaptım. Böyle tarla. Çöktük falan. Bir tek daha kapı koydum elinden. Öyle belki hayvan çiftliği falan yaparım. Görüşmek üzere. Bir videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.